Yalnız yönetmen sendeki o ışığı nasıl gördü ya? Sanatçı adam. Yetenek, saf yetenekten anlıyor. Serkan ya adamım, ben çok tuttum onu. Good morning father.
İyi, top sırası da sana geçti.
Ha?
Oğlum sırayla birbirinizin kapısına top atıyorsunuz ya, onu diyorum. Ya sıra sende şimdi, rahatız bir süre. Mükemmel taktik ya. Oğlum nereden geliyor aklınıza böyle şeyler?
Good morning gençler. Ben şu an tam olarak ne gördüm öyle? Boş yok herifte. Resmen puan peşinde koşuyor. Sister'ım. Geri dur iblis. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor Oğulcan?
Ben demin bir kıvılcım mı gördüm sanki? Ha? Sen de çekil be. Sister'ıma. What is this ya? Tamam Neşeciğim. Hello gençlik. I am the Oğulcan.
Aybüke çeyreğinde hazır mı?
O ne be?
Ne bileyim, bu saçlarla böyle gelinin kız kardeşi gibi olmuşsun da.
Ay.
Ya father'ımın tütün kolonyasıyla benim deodorantı karıştırdım. Böyle çarpıcı olsun istedim. Nasıl olmuş? Relax canlar. Biz de dünyalıyız. Artık aynı okuldayız. O bakışlar ne öyle ya? Vay arkadaş ya. Etraf yanıyor ya. Haberimiz yok.